Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Evet arkadaşlar, TYT tarih 9. sınıf tarih konularımıza başlamıştık. İlk çağ ikinci ünitemiz olan ilk çağ uygarlıklarına geçtik. Şimdi bunun ikinci videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu geçen videoda söylediğim gibi ezber gerektiren bir konu. Yani hani bunu nasıl kodlarsanız kodlayın, her türlü ezberlemek zorundasınız. Hangi medeniyet ne yapmış, ne etmiş, neredeymiş falan, bunları ezberlemek zorundasınız yani. Ama güzel bir yanı 2017'den beridir çıkmış bir soru yok. 2017'den sonra. Evet, bakalım neler öğreneceğiz bu hafta. Uzak Doğu uygarlıklarını, Doğu Akdeniz uygarlıklarını ve Anadolu uygarlıklarını göreceğiz. İlk olarak Uzak Doğu uygarlığı, Hint uygarlığı günümüzün Hindistan'ı arkadaşlar. Indus ve Ganj ırmakları etrafında olan bir uygarlıktır. Biz zaten geçen videomuzda ne demiştik? Genellikle ilk uygarlıklar bir ırmağın, bir nehrin, bir denizin etrafında kuruluyor demiştik. Sahip olduğu zenginliklerden dolayı göç alıyor, ondan sonra istilaya uğruyor. Hatta sonrasında sanayi inkılabından sonra burası bir sömürülen devlet haline geliyor arkadaşlar. Sonrasında Hindistan'a Ariler geliyor ve burayı siyasi olarak egemenliği altına alıyorlar. Fakat Ariler orada nüfus olarak azınlık oldukları için arkadaşlar nasıl nasıl bu merkezi otoriteyi tutturmaları lazım. Bu yüzden arkadaşlar Hindistan'da sosyal bir sınıf ayrımı oluyor. Biz buna da kast sistemi diyoruz. Tamam mıdır? Kast sistemimizde bakalım kimler var? İlk olarak Brahmanlar, din adamları var. İkinci olarak Kshatriyalar, asil ve askerler. Vaisyalar, tüccar, esnaf ve çiftçiler. Bir de Südralar var arkadaşlar. İşçiler bunlar da. Kesinlikle ve kesinlikle bir katmandan diğer katmana çıkmak imkansız. Yani işçiydim, çok çalıştım, din adamı oldum diye bir şey yok. Tamam mıdır arkadaşlar? Neysen olsun. İşçi olarak, ailen işçiyse işçi olarak doğduysan işçisin. Bitti. Tamam mı? Bu yüzden de arkadaşlar kültür çok fazla gelişemiyor burada. İşte hukuk, demokrasi diye bir şey yok. Tamam mıdır? Bir de arkadaşlar Uyumsuz filmini izlemişsinizdir İlla ki hepiniz. İzlemeyenleriniz varsa izlesin. Yani çok da önemli film değildir. Neyse, izlemek istiyorsanız izleyin. Orada Uyumsuz filminde arkadaşlar hiçbir gruba ait olmayan insanlar vardı. Burada da aynı mantık var. Paryalar var. Gruptan atılmışlar, yani işçi kadar değerleri bile yok halk gözünde. Hiçbir hakları yok arkadaşlar bunların. Kast sistemine de ilk başkaldırı Buda tarafından gerçekleşiyor. Fakat Brahmanların baskısı altında kalınca arkadaşlar Çin'e kaçmak zorunda kalıyor.
Kast sistemi Gazneli Mahmut'un İslamiyet'i Gazneli Mahmut buraya önce işgal ediyor ve İslamiyet'i Hindistan'a yaymaya başlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz İslamiyet'te sınıf ayrımı ya da kölelik kavramı yok. Bu yüzden de arkadaşlar kast sistemi çözülmeye başlanıyor. Sonrasında Hindistan Anayasası'nın kabulü, Hindistan'ın İngiliz sömürgesinden kurtulup bağımsız olmasıyla da kast sistemi bitiyor diyoruz. Evet, Hindistan'da bilinen en eski uygarlık Sint uygarlığı arkadaşlar. Hindistan'a sahip olan ilk Türk İslam Devleti Gazneliler, son Türk İslam Devleti de Babürler. Hindistan'da tarım, el sanatları, baharat. Özellikle baharat arkadaşlar genel bir geçim kaynağıdır. Hatta baharatın dünyaya açılması için tarihte baharat yolu dediğimiz Hindistan'dan başlayan önemli bir ticaret yolunda yapıyorlar arkadaşlar diyorum ve geçiyorum dünyanın bilinen en eski uygarlıklarından birisi Çin medeniyeti. Evet arkadaşlar, Asya'nın güneydoğusunda ortaya çıkıyorlar ve çok köklü bir medeniyettir bunlar. Çünkü arkadaşlar Çin'de tarım var. Tarım varsa ne vardır? Yerleşik hayat vardır. Diğer ülkelerle de çok karışmamışlar. Hani kültür olarak çok karışmadıkları için bu zamana kadar varlıklarını sürdürebilmişler. Gökırmak ve Sarıırmak. Burada San yazılmış ama Sarıırmak çevresinde yoğunlaşmışlar. Tarım ve ipek ticareti en önde gelen ekonomik uğraşıdır. Hatta arkadaşlar Çin'in ipeği çok meşhurdur ki Orhun kitabelerinde bile Türklere bunun için bir uyarı yaparlar. İşte Çin'in kızına, yani prensesine ve ipeğine kanmayın diye. İpek üretimi, ipekli kumaş dokumacılığı, porselen yapımında oldukça ilerliyorlar. Mimari, heykeltıraşlık, resim, müzik ve oymacılık da yapıyorlar. Evet arkadaşlar, İpek yolunun başlangıcı da yine önemli bir geçim kaynağı onlar için. Bir de İpek değerli olduğu için diğer devletlere de gidiyor. İpek yolunu yapıyorlar ve buradan başlıyor. Çin'in Pekin, başkenti Pekin'den başlıyor. Arkadaşlar Çin'de de Taoizm, Konfüçyüslük ve Budizm gibi inançlar mevcut. Bir de arkadaşlar Song Hanedanlığı, bu hani Mısırlar'da resim yazısı vardı. Aynı şeyi örnek alarak bir resim yazısı, resim alfabesi buluyorlar arkadaşlar ve bu günümüze kadar, hatta biliyorsunuz Çinlilerin alfabesi böyle semboller şeklinde günümüze kadar varlığını koruyan bir alfabedir diyoruz. Çinler kağıt, matbaa, mürekkep, pusula ve barut üretimini gerçekleştiriyorlar arkadaşlar ve dünya medeniyetlerine bu şekilde büyük, büyük katkıları oluyor diyoruz. Bir de arkadaşlar Türk akınlarını durdurabilmek için te uzaydan bile gözüken Çin Seddi'ni inşa ediyorlar korkularından diyoruz.
Ve Doğu Akdeniz uygarlıkları ilk olarak Fenikeliler. Bunlar hep arkadaşlar deniz kenarlarında. Deniz kenarında varsa ne var demiştik? Kolonicilik oluyor genelde demiştik. Kolonicilik varsa şehir devletleri halinde ayrılıyorlar. Şehir devletleri halinde ayrılıyorsa siyasi birlik yok demiştik. Bakalım burada da öyle mi? Uygarlığı kuranlar Sami ırkı, ne demiştik? Arap ırkı. Evet, dediğimiz gibi tarıma elverişsiz. Bu yüzden denizciliğe, deniz ticaretine yöneldiler. Yani eşittir kolonicilik. Ve tarihin ilk kolonici devleti oldular. Yani topraklarında yetişmeyen bir ürünü arkadaşlar gidiyorlar, bir koloni kuruyorlar. Orada yetiştiriyorlar ve sonrasında kendi ülkelerine geri getiriyorlar. En önde gelen kolonisi Tunus'taki Kartaca. Bir de arkadaşlar deniz ticareti sonucunda kendi kültürlerini farklı bölgelere yaydılar dedik. Fenikeliler arkadaşlar tarihte ilk camı ve alfabeyi kullanan uygarlıktır. Hatta ve hatta günümüzde kullandığımız Latin alfabesinin ilk adımları burada atılıyor. Sonrasında işte nerede? İyon, Yunan, Roma medeniyetleri tarafından geliştiriliyor bu alfabe. Sonrasında Persler tarafından istila ediliyorlar ve Büyük İskender tarafından yenilgiye uğratılıyorlar. Sonrasında Roma Devleti'nin Suriye eyaletine bağlanıyor bunlar. Ve İbraniler arkadaşlar yine Sami ırkından, Arap ırkından. Bugünkü Filistin topraklarında arkadaşlar devletlerini kuruyorlar. Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman bunlar hem devletin yöneticisi hem de dinimizde peygamberlerimizden iki tanesi. Bir de arkadaşlar ilk defa hani diğer devletlerin hepsi ne yapıyordu? Bir sürü tanrıya inanıyordu ya da bir sürü inanca inanıyordu. Ama arkadaşlar ilk defa tek tanrılı din burada geliyor. Kimmiş bu da? Hazreti Musa tarafından gelen Musevilik. Yani günümüzde dediğimiz Yahudilik arkadaşlar. Bunlarda şöyle bir inanç var. Yahudi ya da Musevi diyeyim. Musevi olunmaz, Musevi doğulur. Yani sonradan ben bu dini kabul ettim, bu dine mensup oldum diyemezsiniz arkadaşlar. Sonrasında da bu düşünceyle kendi dinlerini kesinlikle ve kesinlikle yaymıyorlar, evrenselleşmiyorlar. Sonrasında fakat Romalılar tarafından Kudüs'ten kovulunca dinleri biraz yayılıyor. Hatta zaten bugün de İsrailler Filistin'i bu yüzden istiyorlar arkadaşlar. Fenike alfabesini kullanıyorlar. Bir de Müslümanların ilk kıblesi kabul edilen Mescid-i Aksa, yani benim bildiğim yine yanlışım olmasın, Mescid-i Aksa'yı arkadaşlar yapıyorlar.
Ve Anadolu uygarlıklarına geldik. İlk olarak Hattiler arkadaşlar. Bu Hititleri göreceğiz birazdan. Onun ataları bunlar. En eski yerli halkıdır. Göçler yoluyla geliyorlar. Çorum Alacahöyük'te Hattilere ait güneş kursları, geyik ve boğa heykelciklerine rastlanması tarım ve hayvancılığa önem verdiklerini gösteriyor. Ve dediğimiz gibi Hititleri kültürel açıdan etkiliyor. Bunların çok öyle önemli bir şey yok. Evet, bizim için önemli olan Hititler arkadaşlar. Kızılırmak çevresine yerleştiriliyorlar ya da yerleşiyorlar. Labarna önderliğinde Hattuşaş arkadaşlar başkentleri ve feodal beylikler bu merkeze bağlanılıyor. 3 tane siyasi dönem var. Eski Hitit, Yeni Hitit, Geç Hitit gibi. Ve birinci Şuppiluliuma, garip bir isim. En parlak zamanlarını bu dönemde yaşıyorlar ve Mısır'da görmüştük. Tarihin ilk yazılı anlaşması olan Kadeş Anlaşması'nı imzalıyorlar. Bakalım burada ne demiş? İşte Ege göçleri ve Trakya'dan gelen kavimlerin saldırılarıyla parçalanıyorlar. Sonrasında geç Hitit şehir devletleri dönemi başlıyor. Bu yapılarda önce Asurlar ardından Perslerin egemenliğine giriyorlar demiş. Bizim için burası çok önemli mi? Hayır değil. Bizim için şu kısım çok önemli arkadaşlar. Krallar başkomutan, başyargıç, başrahip ünvanlarını ellerinde tutuyorlar. Kraldan sonra gelen en yetkili kişi Tavananna, yani kraliçe, yani kadın. Tamam mı? Gördüğünüz gibi Anadolu uygarlıklarında da kadına değer veriliyor ama Türkiye'de hala verilmiyor diyorum ve geçiyorum. Pankuşatlı'da bir meclisleri var arkadaşlar. Bu danışma meclisi niteliğinde padişah otorite, yanında Tavananna var, işte kraliçe. Sonrasında da arkadaşlar Osmanlı gibi düşünün, vezirler falan var aşağı tabakada, tamam mı? Bunlar işte toplanıyorlar, bir karar alınacaksa konuşuyorlar. Fakat kral sadece ya da işte padişah demeyeyim de işte kral, komutan falan neyse artık o meclisteki kişilere soruyor. Bu yüzden arkadaşlar bu danışma meclisi ama kral kendisi A'yı yapmak istiyor. Meclis B'yi yapalım diyor ama kral A'yı yapabiliyor. Tamam mı? Meclis kabul etmese bile. Yani kral yine en üst otorite. Kral istediğini yapıyor. Bu yüzden de Pankuş Meclisi danışma meclisi. Tamam mıdır? Bir de Hititlerde toprak kral adına işleniyor. Katı bir mutlakiyet anlayışı bulunmuyor diyoruz ve bu yüzden de hukuk gelişiyor. Medeni hukuk alanında çalışmalar gerçekleştiriliyor burada. Bir de arkadaşlar bugün bildiğimiz Eti'nin Amblemi Hititler tarafından yapılıyor. Güneş kursu. Adaleti temsil ediyor arkadaşlar bunlar. Hititler evliliği resmi hale getiriyorlar ve kölelere de mülkiyet hakkı tanıyorlar. Kendi tanrıları dışında Anadolu'daki arkadaşlar diğer uygarlıkların tanrılarına da inanıyorlar. Bu yüzden Hititlere bin tanrı ili deniyor. Bir de arkadaşlar ahiret inancına inanıyorlar. Yani öldükten sonra bir hayatın olduğuna inanıyorlar. Bu yüzden de Tanrı'ya hesap verebilmek adına anal denilen yıllıkları yazıyorlar. Tamam mıdır? Her gün işte olan başarıları, yaptıkları şeyleri yazıyorlar ve objektif tarih yazıcılığını başlatıyorlar. Çünkü atıyorum bir savaşı yazacaklar. Kazansalar da yazıyorlar, kaybetseler de yazıyorlar. Tamam mıdır? O yüzden objektiftir. Ve Frigler arkadaşlar. Frigler Hititlerin yıkılmasından sonra İç ve Batı Anadolu'ya yerleşiyorlar. Afyon çevresi, Eskişehir çevresi falan diyoruz. Başkentleri Gordion. Gordion arkadaşlar zaten Ankara'nın eski adı. Hatta Eskişehir'in eski adı da Dorlion. Tamam mıdır? Bu da kısa bir genel bir kültür olsun. Tarıma büyük önem veriyorlar arkadaşlar. Hatta ve hatta tarımı korumak için yasalar yapıyorlar. Öküz öldürmenin, saban kırmanın bilerek cezası ölüm arkadaşlar burada. Bir de dini inançlarında doğanın etkileri gözüküyor. Hatta bereket tanrıçası Kibele, şu resimde gördüğünüz, sonbaharda öldüğüne ilkbaharda tekrar canlandığına inanıyorlar. En önemli kralı Midas arkadaşlar. Hani bu hikayesini duymuşsunuzdur illaki, eşek kulaklı Midas. Frigler hayvancılık faaliyetleri sonucunda yünden tapates adlı kilim ve halılar yapıyorlar ve fibula dediğimiz çengelli iğneyi yapıyorlar dedik. Bir de arkadaşlar hani bu hayvan konuşturma hikayeleri var ya, fable. Bunların da temellerini atıyorlar ve Kimerler tarafından yıkılıyorlar. İyonlar yine baktım. Gördüğüm gibi deniz çevresindeler. Burada Akalar Dorların istilasına maruz kalınca Batı Anadolu'da İzmir ve çevresine gelerek Milet, Efes ve Foça gibi şehir devletlerini kuruyorlar. Yine denizciliğe önem veriyorlar ve bu yüzden koloni kuruyorlar arkadaşlar. Akdeniz, Ege ve Karadeniz'de birçok koloni kuruyorlar. Bunların hepsi birbirinden bağımsız hareket eden şehir devletleri. O yüzden ne dedik? Bir merkezi otorite yok. Bir de arkadaşlar ilk çağın bilim kültür merkezidir burası. Neden? Şehir devletlerinde demokratik bir yönetim var ve denizcilik faaliyetleri sonucunda farklı kültürlerle diyalog kurabiliyorlar. Hatta işte Thales, Hipokrat, Pisagor. Bunun gibi bilim adamları bu sayede buradan çıkıyor. Ha bir de onu şeyi söylemeyi unuttum. İyonların şehir devletlerine arkadaşlar polis deniyor. Tamam mıdır? İyonlar da çok tanrılı bir dini inanca sahipler. Heykeltıraşlıkta ilerlediler. Bir de Artemis Tapınağı, günümüzdeki Artemis Tapınağı onların en önemli eserlerinden birisidir ve Perslerin istilası sonucunda yıkılıyorlar. Urartular arkadaşlar bugünkü Van'da kuruluyorlar. Başkentleri yazıyor mu burada? Tuşba olması lazım ama Tuşba. Medler tarafından yıkılıyorlar. Madencilik, hayvancılık ve tarıma önem veriyorlar. Bir de kaya oymacılığına önem veriyorlar arkadaşlar. Bir de bunlar su kanalları yapıyorlar. Tamam mı? Biraz Van biliyorsunuz kurak. Hani yazın olarak düşünürseniz kurak bir bölge. Bu yüzden buraya su kanalları getiriyorlar. Van, Çavuştepe ve Kartepe kaleleri Urartulardan kalmadır diyoruz. Ve en sevdiğim uygarlıklardan birisi Lidyalılar. Parayı buluyorlar. Evet, öncesinde bakalım ne yapmış Lidyalılar. Gediz ve Küçük Menderes vadilerinde Sardes merkezli kuruluyorlar. Tarım ve kara ticaretine önem veriyorlar. Kral yolunu yapıyorlar arkadaşlar. Unutmuyoruz. Kıyı Ege'de ve Yunan uygarlıklarının etkileşimini sağlıyorlar. Ticaret faaliyetlerinin hızlanması yollarına güvenle önem verdiler. Sigorta sistemi. Önemli olan bu sigorta sistemini buluyorlar. Bir de arkadaşlar önceden atıyorum ben domates çok fazla yapıyordum. Siz patates çok fazla yapıyordunuz. Biz takas yapıyorduk. Benim patates ihtiyacım var. Sizin domatese ihtiyacınız var. Takas yapıyorduk. Ama Lidyalılar parayı buluyorlar arkadaşlar ve ticari hayata bir canlılık getiriyorlar. Bir de arkadaşlar bunların paralı askerlik sistemleri var. Parayı bulan paraya da düşkün olur haliyle. O yüzden askerliği bile parayla yapıyorlar. Paralı asker oldukları için ama hani bir vatan sevdası olmadığı için arkadaşlar bu paralı askerlik durumu yıkılışlarını kolaylaştırıyor diyoruz ve Persler tarafından da yıkılıyorlar zaten. Evet, neler öğrendik? İlk çağ uygarlıklarını yani Uzak Doğu, Doğu Akdeniz ve Anadolu uygarlıklarını öğrendik arkadaşlar. Bunların önemli şeylerini böyle kısa kısa yazarak böyle kendinize tablolaştırırsanız ya da ne bileyim duvarınıza falan asarsanız kafanızda daha rahat kalır diyorum ve kolay gelsin. Görüşürüz.